Çok kıymetli teşkilat mensuplarımızı hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Bugüne kadar yapmış olduğunuz gayretli çalışmalar dolayısıyla hepinize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun diyorum. Hepinizin bildiği gibi Yeniden Refah Partimiz Türkiye'nin en hızlı büyüyen siyasi partisi olarak yoluna devam ediyor. Ancak bu büyüme parayla, medya gücüyle, iktidar gücüyle gerçekleşen bir büyüme değildir. Bu büyüme sizlerin arazide yapmış olduğunuz gayretli çalışmalar ve fedakarlıklar dolayısıyla gerçekleşen bir büyümedir. İşte bu nedenle yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz Temmuz günlerinde sahada yapacağımız çalışmalar çok büyük önem arz etmektedir. yirmi sekiz Temmuz Pazartesi günü inşallah stand çalışmalarımızı Türkiye genelinde gerçekleştireceğiz. yirmi dokuz Temmuz Salı günü halkla buluşma, esnaf ziyareti programımızı Türkiye genelinde gerçekleştireceğiz. otuz Temmuz Çarşamba günü de inşallah resmi kurum ve S T K ziyaretlerimizi tüm Türkiye genelinde gerçekleştireceğiz. Bu çalışmalara gençlik kollarımızın, hanım kollarımızın ve ana kademe teşkilatlarımızın katılımı çok büyük önem arz ediyor. Sizlerden azami gayret istiyoruz. Titizlikle, ihtimamla bu çalışmayı gerçekleştirmenizi sizlerden talep ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm.